Selamlar arkadaşlar. Bugün yanımda Kavun var ve Alper. Bugün Doors oynuyoruz. Haydi başlayalım.
Olsun.
Okey, ay Pola.
Vida mı artık bakır mı?
Bende 1216 var.
Benim 4766.
Oha.
Kardeşim, I am saving ya.
Baba zengin.
Baba zengin.
Hadi video için vitamin alıyorum.
Oo. Video için. Ondan sonra ilk kapıda ölüyorsun.
<laughs> Ne güzel olur.
Ambush gibi.
Ne güzel olur.
Tövbe tövbe kardeşim. Ölüyor. Bak, ölmekten bahsediyoruz şurada.
Bitireceğiz bu arada. Hardcore oynuyorum ben.
Spiderman.
Dü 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 dü.
Abicim ama mesela öyle olmaz mesela direkt geçsek mesela o abicim izleyicilere de anlatmak gerekmiyor mu? Sen profesyonel değil misin yoksa? Tamam.
Arkadaşlar dupe gelince size bir taktik vereceğiz.
Evet. Doors hayat hileleri part 3.
<laughs> Şimdi arkada da şey çalıyor. Dı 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 dı.
Hiçbir zaman grafik en alttayken bir şey oynamayacağım ya.
O anahtar. Anahtar ya. Speedrun yapma. Video var, video.
Di, di, di.
Bekle, şuradan loot çıkıyor. Böyle düz kapıları açın, loot çıkabiliyor.
Ben alacağım.
Oha!
Oh. <laughs>
Ben hiçbir şey alamadım.
Ben de hiçbir şey alamadım bu arada.
Bak izleyicilere bilgi verdik oradan loot çık. Oo beleş arkadaşlar, burası beleş loot bak bakın.
Onu ben alayım, onu ben alayım.
En üst şu büyük büyük çekmeceyi açın bakın lighter veriyor. Yani herhangi bir item. Burada da eğilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa gözünüze cam girer. Evet, 5 saniye içinde abone olmazsan kapı sana girer.
<laughs>
5 saniye içinde boş ver.
Neyse. Aha.
Rush geliyor, rush geliyor, rush geliyor.
5 saniye içinde abone
Rush, rush, rush.
Rush geliyor beyler, rush geliyor.
olmazsan ben 5 saniye içerisinde abone olmazsan Rush beni yiyecek. Eyvallah abone olduğun için.
Oldular, oldular. Oldular. Thank you. Nerede lan? Dupe vardı bu arada galiba.
Evet.
Bekleyin beyler, ses dinleyin. Arkadaşlar böyle kapılarda ses dinleyebilirsiniz yakınlaşıp.
Aa bak bak. Dupe ölmüş.
Aa, rush kapıyı açmış.
Bir olmuş. <laughs> Rush abicim yanlış kapı ya.
Aa, burası açılmış.
Of, manzaraya bak be.
O manzara sonunda Rush var herhalde.
Oğlum göremiyorum. Tövbe tövbe.
Oğlum biz gittik gelsin.
Neredesin? Ha ha.
Bak ışık tutuyorum lan.
Ters yöne gidiyor.
Okay, I pull up.
Wrong way.
Gel gel burada.
Wrong way. Dı dı sik dı.
Tahin sen yayını bir durdur, ben tuvalete gideceğim.
Ah ah. FNAF reference. FNAF, FNAF, FNAF. Is that a FNAF reference? Okay, I pull up.
Bak şimdi bütün altınları salın bana oğlum ya. Speedrun atarım bak şimdi.
Ya speedrun atma.
At.
Ha.
Arkadaşlar ilk boss fight'a yakınlaşıyoruz.
Ah ah.
Ah, bum, bum.
Kendim.
Candle, Candle, Candle.
Ya ben alayım.
Kim aldı? Alper aldı. Alper Candle'ın özelliğini biliyor mu ki?
Kim ben biliyorum. Canavar tehlike olduğunda mavi yanıyor.
Mavi yanmıyor, sönüyor.
Sönüyor ve mavi yanıyor. Rush geliyor.
Hayır, mavi yanmıyor direkt.
Rush geliyor, rush.
Burası benim, burası benim, burası benim.
Burası benim.
Arkadaşlar 5 saniye içinde abone olmazsanız ölüyorum.
Aynen.
Rush gelmiyor ki.
Almıştık yanım söndü.
Çok teşekkürler abone olduğunuz için.
<laughs>
Oha.
Ya bana sal Alper.
Dupe var beyler.
Arkadaşlar üşüyorum. Her like bir hırka.
Dupe olabilir bu arada.
Var zaten. Anahtarda ne yazıyor? 23 yazıyor. Arkadaşlar bu arada size şöyle bir ipucu vereyim. Eğer anahtarlı bir odaysa ve düğüp varsa şu yeni gelen yaratık. Anahtarın üstündeki etikete bakın.
Allah Allah, hiç bilmiyorlar.
O etiketin üstünde gerçek kapının numarası yazıyor.
Hiç bilmiyorlar. Hiç bilmiyorlar.
Mesela 23. Ya oğlum belki bilmiyorlar, dur ya. Bak ben Jeff'im, bilirim ben bak.
Şimdi sen çıkacaksın inşallah.
Bu da El Goblino ama benden daha büyük. Nasıl bir Goblino?
Sen zaten oda kadarsın.
Ha, şimdi geliyor, şimdi geliyor.
Ben oda kodarım aynen.
Burası benim, burası benim, burası benim.
Burası benim, burası benim.
Tahin tahin tahin.
Ha?
Alınma ama ben CK tek gözlü kel diyorum.
Bekleyin, bekleyin. Loot yeri var, loot yeri var. Uy, her şey aldım. SPS 200 altın. Ace var, Ace var.
Ace, Ace, Tuna, Tuna.
Es ne oğlum ya?
<laughs> İçinden
Anahtar nerede?
Arkadaşlar üşüyorum dediğim gibi her like bir derece daha artacak odanın sıcaklığı.
geç. Bırak şu like şakalarını.
<laughs> Evet abicim biz de ekmeğimizi almaya çalışıyoruz bak, telif atarım.
1 lira bile vermeyeceğim.
Windows var, Windows yok yok yok. Ya abim bak biz burada insanlara iyi şeyler öğretiyorsun, sen tablo çalıyorsun. Sen nasıl bir YouTuber'sın? Çok iyi bir YouTuber'sın.
Arkadaşlar tablo çalarsanız güzel olur.
Evet. Ama dezavantajları da var tabii.
Ne kokuyor?
Önünüzü göremiyorsunuz. Onun gibi.
Şu an.
Oğlum bizi bekle. Bizi bekle.
Uuu bak bir Lockpick, lockpick.
Batarya gerektiren bir şey sahip değilse. Heh, buldum.
Buldun. Sahip olan bir şey.
<laughs> Hayır, anahtarı buldum.
O fight'a geliyoruz. Bekle şeyi bekle.
Psych ne oğlum? Psych ne?
<laughs>
Psych mı dedim ben? Mal mısın?
Psych dedin.
Psych dedim bu.
O
Arkadaşlar doğru kapılarda birbirimize info verelim.
Aa, öldü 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 şey öldü bu arada.
Ölmüyor.
Hayır ölmedi, ölmedi.
Ölmüyor. Ölmüyorum.
Sen eski Doors oyuncularından değilsin, bilmezsin.
Işınlandım.
Sol.
Sol.
Arkadaşlar parıldayan yerlerden gideceksiniz. Düz.
Orta.
Arkadaşlar burada el ve ateşlere değmeyeceksiniz, yoksa popişiniz yanar veya popişinize el yanar.
Bu tutorial videosu mu? Bu tutorial videosu mu yoksa şey videosu mu? Gameplay videosu mu?
<laughs> Bilmiyorum. Ya dur, adamlara bir şey öğretiyoruz ya.
Aa, Duke var. Galiba yok, yokmuş. Aa. MatPat.
Kaptan Jack.
Bu arada o bir tane YouTuber'a şey referans.
Sen herhalde Kel Creek var, Craft'ı bilmiyorsun.
Ha?
Kel Creek Craft'ı bilmiyor musun?
Oğlum o şeyde değil mi? Figür odasında değil mi?
Orada evet de oğlum bu ne?
<laughs> Sonsuzluk koridoru.
Sıkı... Aa, düp de var, düp de var.
Duke var, Duke var.
Kapıyı oymuşlar. Kapıyı oymuşlar.
Arkadaşlar sayın kapıları. Lan kapı açılmış.
Çocuk gitmiş mi? Ay Timothy!
Timothy mi geldi?
Arkadaşlar Timothy bir örümcek türü, mosquito.
Mosquito. <laughs>
<laughs>
50'ye geldik ha.
Mosquito aynen. <laughs> Mosquito. Mosquito.
Neden gülüyorsunuz oğlum?
<laughs> Mosquito aslında bir sinek türü.
Ya dur abicim, videoya espri çıktı ya.
Sivrisinek.
<laughs> Sivrisinek aynen. Sivrisinek yüzüme atladı arkadaşlar.
Sivrisinek değil mi oğlum mosquito?
Ben soldan gidiyorum.
<laughs> Ben de buradayım. Kardeşim. Tek değilsin kardeşim.
Yalnız kalacaksın kardeş, yapayalnız.
<laughs> Bak bak bak, figürü şey yapıyorum.
Oğlum görmüyor musun lan?
Figür kör.
Figür onu demiyorum. <laughs> Senin diyorum kitapları hiç <laughs> Şeydi değil mi? Bu bulmamız gereken kitaplar açık renkliydi biraz daha ya da daha soğuktu renkli.
Bir de sesi var.
Aa,
O sırada hiç kitap bulmayan ben. Yippi. Aa, bulmuşum bir tane.
ben de bir tane buldum. Ne ara bulduk oğlum hepsini?
Tabii tabii figür mü geliyor? Oh. Bulduk hepsini galiba. Biri aşağıdan kodu alabilir mi? Ben yukarıdayım.
Ben aldım, ben aldım.
Kaç?
Söyleyelim oğlum, figür gitsin ha. Birincisi 8. Yazın.
Yazmaya gerek yok. Ha, ben yazayım.
Ben yazarım, ben yazarım sağ ol.
Birincisi 8.
Ben okey.
Evet.
İkincisi 2.
Evet.
Üçüncüsü 0.
Evet.
Dördüncüsü 2.
Figür geliyor.
2. Evet. Evet.
Beşincisi de 8.
Hop hop. Kaç kaç kaç.
Gir gir gir.
Aa, Jeff'e geldik. Vitamin alıyor. Vitamin alamam. Ne alayım?
Benden satın alın o kazık. O kazık benden satın alın. Benden kazık alın o satık. Satık ne oğlum?
Benden kazık alın. <laughs> Benden kazık alın.
O satık.
Bu benim bu arada. Eğer Goblin'e benim.
Evet.
Bu arada ben gittim. Görmüyorum.
Oy, chest değilmiş. Oha, vitamin çıktı. Eyvallah eyvallah. Tamam, iyidir iyidir iyidir.
Abi hiçbir şey görmüyorum. Her şeyi aldınız. Ben sadece bir tane lockpick aldım. Ha? Ha? Ha?
Ya, Crucifix'i kim aldı? Crucifix'i kim aldı?
Yoktu.
Ha. Ya, Sans anahtarı vardı. Böyle dupe var.
Kullanma. Ha. Ha. Crucifix'i var.
56 bu arada. 56 56 56.
56. Gir bakalım. Dupe ya. Ha. Yine mi? Rush mı geliyor?
Hayır oğlum, bir şey diyorum.
Rush mı geliyor?
Hayır.
Ne?
Korktum oğlum. Bir ileri gitmiştim.
<laughs> Beklentisiz.
Bu arada bu hacı sona koyabilirim. Sona gelirsek.
Aldın mı sen?
Evet.
Bu arada sonda figür ölmüyor oğlum.
Arkadaşlar
Hacı ölmüyor.
hayır, o şey yapmayacağız. Harcamayacağız. Interconnected'ı alacağız. Hani interconnected elektrikli yer var ya, gelecekteki sene bir şey yolluyor.
Bende vardı.
Hediye.
Hı.
Ben öyle diyorum. Bu arada buldum şalter.
Bu arada sadece benim en az eşya bende var.
Benim 3 eşyam var. Lighter, flashlight, vitamin. Ya şimdi bir sonraki kapı karanlık ve evet.
Bu arada Skeleton Key olan var mı?
Hayır. Ya oğlum Rooms'a gitmeyelim ya. Zaten lockpick'imiz yok.
Zaten ya of, benim iki tane lockpick'im vardı.
Ciddi misin?
Evet.
Rooms'a gitmeyelim ya. İzleyicilere doğru öğretiyoruz. Yani öğretmiyoruz game.
Bu öğretme videosu değil. Sana ikinci kez söylüyorum.
2 mi? O 102 mi?
Bu arada beni bulabilen var mı?
Seni bulamıyorum çünkü çok karanlık. Ay buz var.
Işığı olan var mı?
The Rooms'u öğretelim mi arkadaşlara?
Yok be.
Kuşlar cik cik ötüyor, ne kadar güzel bir hava.
Biliyorlardır zaten.
Şaka yapıyorum, neyse güzel.
Abi ben göremiyorum hiçbir şey.
Kakiş var, kakiş yerde.
Beni bulun.
Beni bulun.
Abi ben karanlık odada kaldım.
Ya dur be, biz size sana glitch yediririz ya şimdi. Ya, oğlum biz de kaldık ha.
Glitch değil. Void. Işığınız mı yok? Hah, ışık buldum. Wow. Ben
Böyle.
korkuyorum. Screech de gelmiyor.
Alper'le biz doğru yolu bulmaya çalışıyoruz abi.
Screech de gelmiyor.
Ha. Ha tamam, Alper açtı Alper'i.
Oh sonunda.
Ben açmadım oğlum şalteri.
Yani nasıl açmadım be?
Lan şimdi venti açtım ben.
Açma oğlum, kapıyı açma.
Venti açtım.
Aha.
Aa, Rush geliyor, ben burada pusuyorum.
Rush geliyor, Rush.
Rush geliyor. Alper sen orada kal.
Ben buradayım.
Ben buradayım, pusuyorum. Bekleyin.
Arkadaşlar like atarsanız Alper ölür. Bak bu sefer like atmadılar.
Atmadılar bu arada. Atmadılar.
Evet, neden atmıyorsunuz?
Like atın. Like atın.
Biz de buradan ekmeğimizi almıyoruz. Ya abiciğim ben de bundan kazanıyorum.
Oğlum ne dilencisiniz lan?
O gol benim, o gol benim, o gol benim bu.
Hop.
O. Epo ita ita epo.
Sanski olan var mı? Sanski olan var mı?
Lockpick kullanılabiliyor mu? Aga be.
Açın.
Allah bik.
Hadi 66.
Lockpick.
Allah.
Bu arada internette bir şey izledim. El Goblino da şey kullanıyor. Kuru fix.
Gerçek değil o. Animasyon.
Oğlum tabii ki.
Biliyorum.
Animasyon.
Biliyorum biliyorum. Kolu falan yere düşüyor hatta.
He, izledim ben de onu.
Bir yere düşüyor o ne oğlum?
Jeff'te de kullanıyor. Bob'ta da kullanıyor. Aa, Rush.
Rush mı? Bura benim.
Orası değil, orası değil, orası değil. Öldün.
Oo, ölmedim.
Ana ayağım.
Ölmedim. Ölmedim.
Dupeymiş orası. Dupeymiş. Orası dupeymiş.
Saklandım. Saklandım. İşte saklandım. Ölmedim.
Nereye saklandı?
Dupe olduğunu bildiğim için, dupe olduğum için bir tane şeyin arkasına saklandım. Ve şey yoktu. İki tane şey vardı sadece, o yüzden.
Arkadaşlar bu da size bir bilgi olsun. Rush'tan saklanabiliyorsunuz.
Ama gittiği yönü biliyorsanız.
Evet.
Ben bilmiyordum. Şansa bıraktım. Oo, Ice.
Ha. Ice. <laughs> Hangi ice?
Seek Ice.
Ha.
Seek Ice. Seek Ice.
Var.
Ya. Arkadaşlar duymadınız, görmediniz.
<laughs> Duymadınız.
O ses ne oğlum?
Oh! Oh! Kanka işe yaramayacak ama. <laughs> Bu ne? Elimdeki ne? İşe yaramayacak ama.
Sanskey mi ne?
Evet.
Nasıl buldu?
Dönek geri dönek gelin dönek. Gelin dönek dönek gelin gelin dönek.
<laughs> Geri geri gidemeyiz ki.
Dupe var, dönebiliyoruz gel.
Gidebiliriz belki. Oraya kadar şey olmadıysa.
Haydi gelin gelin. Sen herkes gelsin.
Arkadaşlar siz asla bunu yapmayın. Çok kötü bir şey bu. Çünkü
Neyse hacı var hacı var hacı var. Elimde tutayım istiyorsanız.
acı var.
Oha.
Aa.
What?
Bak.
Kapalı işte. Aa, kazınmış.
Dupe var bu arada.
Düğüp vardı doğru. Düğüp vardı o yüzden.
Kazınmış. Hepsinde kazınıyor kanka.
Ya oğlum onu nereden çıkardın sen ya? Ben senin balını var ya.
Kazınmış. Ne bileyim oğlum.
Bir tane daha var.
Çekmece açtım, bu çıktı. Çekmece açtım, bu
Keşke, bu arada nadir.
Ben de normal anahtar sandım. Evet, tabii olabilir falan.
Aa, anahtarı buldum, anahtarı buldum. 75 gelin.
75.
Yani burası.
Bir dakika deneyeyim mi? Bir şey deneyebilir miyim?
Olur mu oğlum?
Oha.
Aa!
<laughs>
76.
Aha, sik.
Ice gel. Pardon ne ice?
Benim vitaminim var. Ben info vereceğim.
Benim de var.
Wit var mı sizde? Bende yok.
Bende var.
Ben ikimiz de var. Çok güzel.
Orada mı? Oğlum orada durup da ne yapıyorsun ki sen? Geri geliyor mu?
İki kovalıyor.
Işınlanıyorsun. Işınlanıyorsun.
E biz niye öyle yapmıyoruz kavun?
Sağ.
Sağ mı?
Sol.
Sol.
Ölüyordum.
İlk sağ, ondan sonra sol, sol.
Yine sol.
Sağ.
Sağ.
Orta.
Vitamin kullandım, ölüyordum çünkü. Artık vitamin daha uzun sürüyor kanka.
Ice var, ice var, ice var.
Azıcık canım gitti zaten, bir şey değil.
Bok bir yere geldik bu arada. Bunlar bok.
<laughs>
Baksana oğlum sinek falan uçuyor.
Onlar bu arada toprak oğlum.
Hayır sinek ne uçuyor oğlum? Toprakta ne sinek uçuyor?
Dışkı.
Mineral.
90'a geliyoruz ha. Oğlum mumu tutma, mumu tutma.
Oğlum ben kullanma.
Ananı almış.
Ambush.
Crucifix kullanıyorum.
Kullan bence, kullan.
Kullanıyorum, kullanıyorum. Siz girin, siz girin, sizde etki oluyor. Siz girin, sizde etki oluyor.
Olmuyor olmuyor. Nereden oluyor?
Oluyor bu arada.
Oluyor, oluyor.
Ya bu daha önceden çok yaşadık biz.
Evet.
Ama ölmedim.
Sen girdin.
Ya oğlum dolaba girdik. Arkadaşlar siz olun. Ya da boş verin ya.
<laughs> Ne diyecektin?
İyi. Arkadaşlar siz olun, hiçbir zaman haç almayın. Kur'an-ı Kerim alın falan. <laughs>
<laughs>
Tövbe tövbe.
Ya insanları şimdi dinini değiştirmek istemiyorum.
Ana! Beyler.
Her dine saygı duyuyorum.
Hardcore'a bağlıyorum ben bu arada. Burada çok zorlanacağım.
Evet. Flashlight olmayan geberdi.
Herkes ben.
<laughs>
Aynen 90 arkadaşlar, 90'dan sonra çok fazla zorlaşıyor.
Alper sen muma bakarsın. Sen muma bakarsın. Ben de şey trap var mı diye bakarım. Hadi başladık. Alper muma bak.
Yerde trapler var, dikkat edin.
Muma bak.
Tamam ben muma devam.
Bak.
Şurada trap var.
Aa, niye söyleme sonradan söyledin?
Muma bak, muma.
Yok yok. Aa
Ha.
Oğlum ben
geliyor. Rush geliyor, rush geliyor. Rush geliyor, rush geliyor.
Rush geliyor.
Mum söndü.
Şey Screech'te de olabilir.
Girin.
abi ben gelemiyorum.
Ana dupe şey yedin. Void diyecek şimdi bu arada. Void diyecek.
Yedim yedim. Abi neredesiniz? Bana flashlight tutun.
Yoksun.
Oğlum ben bu odadayım.
Kanka bizim ilerlememiz lazım da. Lan gitme gitme.
Aa.
Neredeyim?
Kanka sen şu an buradasın.
Aha.
Ha.
Aa, Snake Trap var, niye demedin?
Kapıyı. Rush geliyor, rush geliyor, rush geliyor, rush geliyor.
90 mı? Bu benim.
Rush geliyor. Bekleyin.
Girin. Bir dakika. Senin Screech'in de olabilir ha.
Ya. Screech büyük ihtimal, evet. Özür dilerim. Gelin.
Beni bekleyin oğlum.
Snake Trap varsa söyleyin.
Trap var, bekle.
Nerede? Önümde mi?
Yokmuş yokmuş.
Tamam.
Bakıyorum ama.
Geliyor mu? Dur ben.
Gelmiyor.
Ha, Screech. Abi nerede?
Beni bekleyin.
Bekleyin.
Gelmiyor gelmiyor.
Abi bekleyin ama. Flashlight'sız zor oluyor.
Arkandayız oğlum.
Ha. İşte flashlight tutun. Geliyor mu?
Birisi fıs dedi.
Hayır. Geliyor geliyor.
Geliyor. Beni bekleyin, beni bekleyin.
Nerede? Flashlight tutun. Heh, tamam. Oh, ışık ışık ışık. Snare trap var mı? Trap yok. Aa, varmış.
Dur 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 dur, bekle bekle. <laughs> Trap yok dedi çocuk, trap'e yakalandı ya.
Oğlum neredesiniz?
Trap var, trap var.
Trap nerede? Söyle kanka, önümde mi? Ha, önümde. Aynen.
Tamam.
Başka var mı?
Başka.
Ben lighter tutuyorum bak, anlarsın.
Tamam.
Tamam devam.
Ha gel. Bir
Tamam.
Geldik.
dakika bir dakika. Dur, ilk şey yapmayın. Şalteri açmayın. Tahin lockpick'le şeyi açsın.
Aa evet. Anahtarı bulmaya hiç gerek.
O burası zor. Ama benim flashlight'ım yok. Sıkıntı o. Ben sizi takip edeceğim.
Oğlum, dur, flashlight ne işine yarıyor?
Bir tane batarya buldum bu arada direkt.
Burada batarya bulabiliyorsun, bir dakika.
Evet bu her yerde var.
Bir dakika.
Ama hayır. Kapalı ya bazı yerler. Lan olmadı ha. Oldu.
Tamam, bir dakika bir dakika. Bazı yerler kapalı.
Bekle kapısını açalım, kapısını açalım, bekleyin.
Açtık oğlum.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Bekle şunu açalım.
Heyecanlandım heyecanlandım.
Bekleyin bekleyin hadi gelin.
Ölmeyin ha.
Herkes gelsin.
Açmayın kapıyı, tuvalete gideceğim. Açmayın açmayın. Gel.
<laughs>
Kapıyı aç, kapı açıldı, kapı açıldı. İlk kez bu cutscene'i bu arada kendim görüyorum.
Arkaya doğru koşun.
Arkaya doğru koş. Bildiğin
Biliyorum ne yapacağımı biliyorum. O kadar da değil.
dolaba girdim. Siz bulun, ben dolaptayım. Oyalıyorum. Bismillah.
İki tane buldun sen zaten.
Şu an şey, kalp şeyini yapıyor mu?
Evet. Yaptım. Size doğru geliyor olabilir, hala duruyor. Gidiyor şu an.
Bu arada bütün
Burada kapı var. Burada niye kapı var?
De.
o kapıya giremiyorsun.
Ben dolaba giriyorum. Yine. Oyalıyorum.
Ben asansör katına çıkıyorum o zaman.
Ben de çıkıyorum. Ben Rift şeyini kullanacağım. Durun. Rift'i kullanacağım. Lockpick'imi koyacağım.
Tamam. Lockpick'i mi koyacaksın? Sadece o mu var sende?
Beyler geliyor.
Belki versin.
Bıraktı beni. Bıraktı beni.
Oğlum Rift'teyim. Nasıl gelecek bana?
Ben gidiyorum.
Ses çıkarma oğlum.
Ben şeye gidiyorum. Asansöre gidiyorum.
Internet connected. Tamam.
Oraya fener koyacağım ben.
Fenerim yok benim.
Benim var, ben koyacağım.
Olsaydı koyardım. Neyse burada niye dönüyorum?
Koysaydı koyardım da oğlum ya.
Bende başarım var aslında ama ilk başta fener verdiği için fener koyacağım.
Ve feneri koydum bu arada Cici.
Arkadaşlar daha bataryaları şalterleri toplamadık biz, ne yaşıyoruz?
Oğlum burada niye eğiliyorsun? Burada niye eğiliyorsun? Buraya gelemiyor.
Boş ver.
Ben bataryaları yerleştiriyorum.
Ben çoğunu yerleştirdim.
Ne kadar batarya var?
Oho daha hiç bulmamışsınız oğlum.
Ben bulamadım oğlum.
4 tane bulduk sadece.
Ya benim flashlight'ım mı var? Ben durabilir miyim burada? Benim flashlight yok ya.
Bak bir tane buldum bile burada.
Benim şey yok. Flashlight yok. 4 tane kaldı.
Alper sen bul, biz şeyde şalter yerinde bekliyoruz.
En güzel ben buluyorum zaten.
Sen iyi buluyorsun. Sen oyunu bitirdin mi hiç? Ben bitirmedim.
Ben 3 kere bitirdim bunu.
Ben
Ha bitirdim. Bir kere bitirdim ben gerçi.
Yeni update'den sonra 3 kere bitirdim.
Neyse.
Bitirdim arda arda hatta.
Aferin. Ben bir kere bitirdim.
Bir tane daha buldum.
Aa ben bir tane koydum.
bir tane buldum.
Ben bir tane daha koy şimdi.
Oğlum o şey.
Ha ben koyuyorum. Sen buluyorsun, ben koyuyorum.
Ay, hepsini buldum beyler.
Koyuyorum koyuyorum koyuyorum.
Bir dakika bir dakika. Şey oluyor mu?
Ha Alper.
Alper'i bekleyelim yine de şey.
Bekleyin bekleyin.
Ateş olacak.
Ateş yaptı, sakın sakın sakın.
Bir dakika lütfen.
Yapmam oğlum. Ateş olacak. O yüzden bekleyelim öyle koyayım. Ama ben koyayım. Ben koyayım.
Tamam yapabilirsin şimdi.
Yapayım mı?
Yap.
Oğlum yine de Alper gelsin bir dakika. Heh yap.
Haydi bismillah. Aha. Kazandık kesin bence.
Goofy figür. Goofy figür.
Şerefsiz yalan kap.
<laughs> Goofy figür ya.
Ne?
Goofy a.
Kahve içesim geldi ya.
Bir tanesini tekte yaptım.
Ben de.
İkincisini de tekte yaptım.
Benim de 2 ton oldu.
Ben birincisini yaptım şu an, daha yeni başladım.
Efendim.
Ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım abi.
Tamam.
Koşun.
Tamam koşun koşun.
Yanlış yöne koşuyorsunuz.
Ben de.
Gelmiyor.
Oha, <laughs> tahin vitamini daha burada harcıyor.
Oğlum bir tane kaldı. Ne yapayım? 2 tane vardı hatta.
Merhabalar. Flashlight her zaman işe yarar.
Haydi. Let's go. Arkadaşlarla. Bak herkesin farklı animasyonu var.
Merhabalar, merhabalar. Flashlight her zaman işe yarar.
Herkesin farklı animasyonu var.
<laughs> Nasıl içtim?
Ya dur dur. O, olmayan gözüne ışık tutayım da belki kör olur. Zaten kör. Arkadaşlar ben ışık kaynağıyım, merak etmeyin, arkanızdaki hiçbir şey.
Uy. Herkesin farklı animasyonu var, fark ettiniz mi?
Atlayın beyler.
Evet.
Uy, <laughs> uçuyor.
Mükemmel.
Uçuyoruz. Uy, anti-gravity.
No gravity arkadaşlar.
Devam edeceğim.
Haydi son yapalım bu videoya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bugün arkadaşlarımla beraber Doors'u bitirdik. Görüşürüz.